Ben sabah video açmadan birazcık fen çözmüştüm. Şimdi bunları kontrol edeceğim. Bu kitaptan birazcık daha çözeceğim. Sonra başka bir kitaba geçeceğim fen çözmek için.
Ben bu video çözümüne baktım da bu sorunun zaten video çözümü yok. Bu soruyu yanlış yapmıştım. Bu soruyu kesip e, soru defterim var benim. Soru defterime yapıştıracağım. Sonra fen hocama soracağım okulda. E, bu soruda da baskı hatası olmuş. Şuradaki şey olmayacaktı. Yani bu kare olmayacaktı burada. Bursa'da e, video çözümüne baktığım zaman video çözümünde bu kısım yoktu. Ama kitapta var. Yani baskı hatası olmuş. O yüzden cevap Ceyhan olmuş. Şimdi bu yeni aldığım Türkçe kitabının paragraf kısmını çözeceğim.
Hepinize tekrardan merhaba. Ee, bu videoda da dediğim gibi e, şimdi size deneme netlerimden bahsedeceğim. Deneme sonucumdan bahsedeceğim. Ee, biz bu denemeyi kursta olduk. Intro yayınlarının denemesi. Ee, bana birazcık kolay geldi. Sözeli kolaydı. Ee, sayısalda da fen zordu. Fen zordu. Matematik kolaydı. Yani sözelim böyleydi. Bir yanlış Türkçeden. Türkçeden bir tane de boşum var. Diğerleri full. İnkılap full. Din kültürü full. Yabancı dil full. E, sayısala gelecek olursak. E, matematikten üç yanlışım var. yirmi soru yapmıştım. üç tanesi yanlış, on yedi doğrum var. iki tanesi dikkat hatası bu arada. Çok yani ince bir yerde, çok ince bir yerde dikkat hatası yapmışım. İki soru ondan gitmiş. Normalde matematiğim on dokuz doğru, bir yanlış olacaktı. Bir tane yanlışı zaten anlamadım. Büyük bir ihtimal sınavda da anlamayacaktım zaten. Ee, gelelim fen bilimlerine. Fen bilimleri zordu yani. Mesela bir dakika sorularını göstereceğim size şimdi. Bir tane sorusu böyleydi. Yani düşünün böyle bir sürü daha böyle bir sürü soru vardı yani. on beş doğru, dört yanlış, bir tane de boşum var. Fen olmasaydı gayet iyiydi yani sonucum. Ama fen düşürdü. Yani fenden normalde bu kadar yanlış hiç yapmıyorum. on dokuz doğru, on yedi, on sekiz doğru falan yapıyorum. Yani asla on yedinin altına düşmüyor. Doğru sayım on yedinin altına düşmüyordu. Ama bu sefer on beş doğru, dört yanlış, bir tane de boşum çıktı. Yani bu yanlışların doğrularını hocama sorarak öğreneceğim. Ee, denemede puanım dört yüz kırk yedi. İlk denememe göre bence iyiydi yani. İlk denemede dört yüz yirmi puan yapmıştım. O zaman matematiği yetiştirememiştim. Yetiştirseydim bayağı bir yapardım yani. dört yüz elli, dört yüz altmış falan alırdım. Ama ilk denememde matematiği yetiştirememiştim. Yani bayağı bir gelişme göstermiş aslında. dört yüz kırk yedi, yani dört yüz yirmiden dört yüz kırk yediye çıkmışım. yirmi yedi puan artmış. Ben şimdi e, din kültürü çözmeye devam edeceğim ama telefonumun şarjı yedi kaldığı için telefonumu şarja takacağım. O sırada da din kültürü çözmüş olurum herhalde şarj olana kadar.